Herkese merhaba. Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir bazlama tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kuru mayayı alıyorum. Birkaç saniye maya aktifleşene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Her zaman belirttiğim gibi bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Yoğurma kabında hamuru toparladıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerine çıkartıyorum. Orada yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için undan yardım alarak hamuru tezgahın üzerinde birkaç dakika boyunca bu şekilde elimle yoğuruyorum. Daha sonra yoğurma kabının içerisine tekrar alıyorum. Üzerine un serpiştirip üzerini önce bir poşetle daha sonra temiz bir bezle kapatıyorum. Ve daha sonra oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandıktan sonra üzerindeki temiz bezi ve poşeti kaldırıyorum. Önemli püf noktalarından biri de hamur mayalandıktan sonra elimize güzelce karıştıralım. Piştikten sonra maya kokusu gelmemesi için. Elimle güzelce karıştırdıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Orada da toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra önceki eşit parçayı kesiyorum. Undan yardım alarak tekrar bezeler halinde kesiyorum. Kestikten sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak tekrar bezeler haline getiriyorum. Bezeler haline getirdikten sonra tahtanın üzerine bir miktar un serpiyorum. Bezeleri tahtanın üzerine alıyorum.
Tamamını hazırladıktan sonra tezgahın üzerine ve bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum. Merdane yardımıyla küçük servis tabağı boyutunda açıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Son bezeyi de aynı şekilde tezgahın üzerine ve bezenin üzerine bir miktar un serptikten sonra merdane yardımıyla küçük servis tabağı boyutunda açtım. Daha sonra ocağa tavayı alıyorum. Tava ısındıktan sonra hazırlamış olduğum bezeleri tavanın içerisine alıyorum. Bezeyi aldıktan sonra 5-10 saniye içerisinde tekrar bezeyi ters çeviriyorum. Kısık ateşte bezeyi çevirerek pişiriyorum. Her tarafı eşit pişmesi için sürekli bezeyi çeviriyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Piştikten sonra servis tabağına alıyorum. Diğer bezeyi de aynı şekilde tavaya alıyorum. Ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra sürekli bu şekilde çevirerek pişiriyorum. Bezelerin tamamını bu şekilde pişirdim ve hazırladım. Bezeleri bu şekilde hazırladım. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde pişti. Piştikten sonra tereyağını eritiyorum. Erittikten sonra içerisine maydanozunu doğradım. Daha sonra bir fırça yardımıyla bazlamaların üzerine bu şekilde sürüyorum ve hazırlıyorum. Dilerseniz yağ sürmeyebilirsiniz de. Ben bazlamaları bu şekilde hepsini yağlayarak hazırladım. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de muhteşem oldu.
Dilerseniz yağ sürmeden buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Ve ben sizler için doku testine geçiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Yumuşacık, içi puf puf kabaran enfes bir bazlama tarifi oldu. Tarifimi güvenli deneyip hazırlayabilirsiniz. Hazırlayan arkadaşlar yorumlar kısmında benimle de paylaşırsa çok sevinirim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Tarifimi güvenle deneyip hazırlayabilirsiniz. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dilerseniz beş çaylarına, dilerseniz misafirlerinize hazırlayabileceğiniz enfes bir bazlama tarifi oldu. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de muhteşem oldu. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yumuşacık, muhteşem bir bazlama tarifi oldu sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de enfes oldu. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.